Adıyaman İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı trafik polis ekiplerince yolcular ve araç sürücüleri trafik kuralları konusunda uyarıldı.
Emniyet kemerinizi takmanızı hatırlatmak için buradayız. Emniyet kemeri yasal bir zorunluluk olmasının yanı sıra can kayıplarını kazalarda yüzde
Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'ne bağlı polis ekiplerince eğitim öğretimin ara tatile girmesinden dolayı artan seyahatlerde kazaların önüne geçilebilmesi amacıyla çalışma yapıldı.
Hız yapacağınız en son hatanız olabilir. Yine şunu belirtmek istiyorum ki hızlı giden
Polisler yolcu otobüs sürücülerine trafik kurallarına uymaları konusunda uyardı. Bilgilendirmelerde bulunan polisler aynı zamanda emniyet kemerinin de öneminden bahsederek hız kurallarına da uyulması gerektiğini vurguladı.
Okullar kapandığından dolayı 15 günlük ara tatil dönemine girmiş bulunmaktayız. Öngördüğümüz trafik yoğunluğunda artış olacağından ötürü hız yapmamanız, seyahatiniz boyunca emniyet kemerinizi takmanızı hatırlatmak için buradayız. Emniyet kemeri yasal bir zorunluluk olmasının yanı sıra can kayıplarını kazalarda %45, ağır yaralanmaları ise %60 oranında azalttığını görmekteyiz. Biliyorsunuz ki emniyet kemeri hayat kurtarır. Yolum kısa demeyin, emniyet kemersiz araç sürmeyin. Hız yapacağınız en son hatanız olabilir. Yine şunu belirtmek istiyorum ki hızlı giden ölüme, yavaş giden evine gider. Hepinize güvenli yolculuklar diliyoruz.